Sevgili ikizler, güneşten alacağınız güzel enerjiler e, aslında olumlu e, şekilde yansıyacak sizde. Güneş tutulması her zaman için kötüyü işaret etmez. Bunlar taze enerjilerdir. Bazı burçlarda güzel enerjiler verecektir. Güzel enerjiler almanıza sebebiyet verecektir. Bunlardan, bu burçlardan bir tanesi de sizsiniz sevgili ikizler. Hayatınızla ilgili yeni kararlar almak, çoğalmak, büyümek, üremek, e, maddi manevi anlamda her alanda güneşin enerjisi size bereket getirecek sevgili ikizler. Siz güneşi seven yaz çocukları, güneşten alacağınız güzel enerjiyle birlikte her noktanızda, özellikle ikili ilişkiler ve para noktanızda güzel enerjiler yaşayacağınızı düşünüyorum. Seyahatler yapabilirsiniz bu hafta sonu. Sürpriz seyahatler olabilir bunlar. Aile içerisinde toplulukla birleşme, bereket, kırgın olanların barışması, tamir edici bir güneş enerjisiyle karşı karşıyasınız. Baktığımızda hafta çok olumlu, çok olumsuz değil. Siz eğer tutulmanın etkisini yaşayacağınızı düşünüyorsanız bence bu tutulma sonrası olacak. Tutulma enerjisiyle birlikte yapıcı ve e, yıpranmış e, yönlerinizi tamir edeceğini düşünüyorum sevgili ikizler.